Silahlı muhalifler Halep'te Esad'ın başkanlık konutuna girdi. Harekatta rejim ordusu ağır kayıplar verdi. Muhalifler kısa sürede Halep, İdlib gibi büyük şehirleri alırken rejim kaybettikleri yerlerde tüm silahları bırakarak çekilmek zorunda kaldı. Muhalifler Esad'ın Halep'teki konutuna girdi. Konutun tamamen boş olduğu görülürken silahlı muhalifler Esad'ın yatak odasına kadar her yeri dolaştı. Suriye'de Esad rejimine muhalif grupların ilerleyişi sürerken İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi resmi temaslarda bulunmak üzere Suriye'nin başkenti Şam'a geldi. Arakçi, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la görüştü. Görüşmede İran'ın Suriye halkı ve ordusuna terörle mücadele, bölgesel güvenlik ve istikrarın korunması konusunda tam destek verdiğini söyleyen Arakçi, Suriye'de yaşananların Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeyi kaosa sürükleme planının bir parçası olduğunu belirterek, geçmişte olduğu gibi Suriye bir kez daha kazanan taraf olacaktır dedi. Esad ise İran'ın desteğinden dolayı teşekkür ederek, Arakçi'nin hassas bir dönemde gerçekleştirdiği Suriye ziyaretini son derece anlamlı bulduğunu ifade etti.